Ama bundan sonra hasta olmamak ve sağlıklı yaşamak istiyorum. Hangi bölüme? Biz de tabii böyle sağlık kuruluşlarından yardım alamayınca ne yapıyoruz? Medyaya başvuruyoruz, değil mi? Medyadaki uzmanları dinleyeceğiz. İnsan topluluklarının büyüme ve kar arzusunun çok hastalıklı bir tarafı var. Bu kişisel olarak bizde de var. Bahsedince herkes böyle yapıyor. Allah kahretmesin, evet ben de öyleyim falan diye. Şimdi devamlı böyle biriktirelim, alalım falan. Kişisel olarak kendimizi bundan uzak tutmaya çalışıyoruz. Böyle değil mi? İktisatlı bir hayat yaşamaya çalışıyoruz falan ama mesela ülkeler büyüme rakamları açıklıyorlar. Bu sene Allah kahretmesin %1,5 büyüdük. Çok kötü. Ama seneye kesin %3-5 büyüyeceğiz falan. Bir ülke %7-8 büyüdü mü? Büyüyoruz abi falan. Herkes büyümekle övünüyor. Şirketler büyüyen bilançolar açıklamayı çok seviyor. Büyüme, büyüme, büyüme. Ya yerimiz dar arkadaş. Dünya yuvarlak ve bunun bir sınırı var. Ve bu dünyada büyümek için büyüyen iki biyolojik örnek var. Biri biziz, öbürü kanser. Demek ki insan eğer bu kafayla gitmeye devam ederse bu gezegenin kanseri olacak. Bugün yapay zeka diye bir teknolojiyle besleniyor. Arka planda o çalışıyor. Yapay zeka da derin öğrenme dediğimiz bir kabiliyete sahip artık. Nedir derin öğrenme? Siz kullandıkça sizin davranışlarınızdan öğreniyor. Ve sizin neyle daha çok ilgilendiğinizi zamanla daha ustaca tahmin edebiliyor. Ve size ona göre bir şeyler gösteriyor. Ona göre talepler gönderiyor. Zaaflarıyla çok kolay manipüle edilebilir varlıklar olduğumuz bilgisi 20. yüzyılın başlarından beri var. Ne yapsın KGB, CIA senin yazdıklarını? Yani ne olabilir ki Google Drive'ında Amerikan başkanı merak etsin. Dur bakalım Uğur ne yazmış bugün falan filan diye. Niye yapsın bunu? Konu o değil. Konu siz, ben, kişisel olarak bizim bilgilerimiz değil. Kitlesel halde verdiğimiz veriler. Ve bu yeni dünya şimdi bizi 3 tane basit kıstas üzerinden bu sağladığımız verileri kullanarak mis gibi yönetiyor. Bu kadar yoğun bilgi akışının içerisinde biz küçük bir noktaya atladık. Bizim bu kadar çok bilgiyi kaldıracak beynimiz yok ki. Bu kadar çok sese tahammül edemiyoruz. Bu kadar çok ağzı dinleyemiyoruz. Dolayısıyla ne oldu şimdi? Herkesin konuştuğu bir ortamda bizim gibi konuşan ve bizim dediğimizi anlayacak kişilere ufak ufak yanaşmaya başladık. Bu kadar yoğun bilgi akışının içerisinde biz küçük bir noktaya atladık. Bizim bu kadar çok bilgiyi kaldıracak beynimiz yok ki. Bu kadar çok sese tahammül edemiyoruz. Bu kadar çok ağzı dinleyemiyoruz. Dolayısıyla ne oldu şimdi? Herkesin konuştuğu bir ortamda bizim gibi konuşan ve bizim dediğimizi anlayacak kişilere ufak ufak yanaşmaya başladık. Böyle garip bakteri grupları gibi gruplar oluşturmaya başladık. Kendimiz çalıyoruz, kendimiz söylüyoruz. Mesela Twitter'da hep kendimize benzer tipleri takip ediyoruz. Instagram'da hep o tiplere bakıyoruz. Sanıyoruz ki dünya bundan ibaret. Zihnimiz yetmediği için Kendi küçük gettolarımızı ve yeni tabiriyle yankı odalarımızı oluşturmak durumunda kalıyoruz. Onun içine hapsoluyoruz. Sistem sizi belli bir yere koyuyor ve size çok daha nokta atışı bildirimler gönderebiliyor. Yeni dünya boş gezen insanların sürü halinde yönetilebildiği bir yapı kurmaya çalışıyor.